Herkese merhaba, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ev baklavası hazırlayalım. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifimize geçelim. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi veya yarım limon. Hiç fark etmez, elma sirkesi de olur. bir paket kabartma tozu. Karıştıralım. Un kalitesine dikkat edelim. Azar azar ilave edelim. İlk olarak beş su bardağı unla başlayalım. Daha sonra beş buçuk su bardağı veya da altı su bardağı. Un kalitesinde değişkenlikler oluyor. Azar azar ilave ederek benim yaptığım gibi aynı kıvamda hazırlayalım. Yumuşak hamur hazırlıyoruz. Gerçekten bu tarifte hamuru zar gibi açılıyor. Ben asla dışarıdan hazır baklava yiyemiyorum. Sizler de bu tarifle mutlaka evde hazırlayalım. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Tarifimi denedikten sonra mutlaka yorumlarda yazın. İyi bir şekilde yoğuralım. Bakın kıvamı da çok güzel görünüyor. Hamuru çok güzel bir şekilde yoğurma işlemi yaparsak çalışmamız da çok rahat olacaktır. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim.
Videomu bütün sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz. Kanalımda şerbetli tatlı baklava çeşitleri çok var. Hepsi de muhteşem. Kesinlikle hepsinden de deneyin. Bu kısımlarda bekletmiyoruz. Yoğurma işlemi bittikten sonra hemen yirmi eşit parçaya bölelim. yirmi eşit beze hazırlayalım. yirmi eşit beze hazırladıktan sonra bir tepsiye veya bir borcama alalım ve üzerini kapatalım. on on beş dakika dinlendirelim. Veya da dinlendirmenize de gerek yok. Hemen de başlayabiliriz. Çünkü hamur kıvamı çok güzel. yirmi eşit bezeyi aynı bu şekilde tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Bu kısımlara dikkat edelim. Nişasta ile açıyorum. Buğday veya mısır nişastası fark etmez ama genelde buğday kullanıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra bir tepsiye veya bir borcama alalım. Daha sonra üzerini kapatalım. on beş yirmi dakika dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz bezeleri hemen açmaya başlayalım. Nişastayı da çok kullanmayalım. İhtiyaç oldukça kullanalım. Bakın hamuru da gerçekten çok yumuşak, çok kıvamda oldu. Çok hızlı bir şekilde açılıyor. Sizler de bu nefis tarifi hızlı bir şekilde hazırlayacaksınız. Ve o kadar lezzetli ki tadını unutamayacaksınız. Her zaman yapmak isteyeceksiniz. Ev baklavası gerçekten ayrı bir lezzet. Açabildiğimiz kadar açalım, büyütelim.
Toplamda beş yüz gram ceviz kullandım. İsteğe bağlı fındık da kullanabilirsiniz. Dört kenarında kapatalım hafiften. Alt kısmı bazen kapatıyorum, bazen de kapatmıyorum. Sizlere nasıl kolay gelirse o şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Oklavaya saralım. Daha sonra da elimizde hafif bir şekilde büzdürelim. Daha sonra bu yöntemi uygulayalım. Görüntüsü çok güzel oluyor ve biraz da sıkışmış oluyor. Hemen sizlere bir yufka daha göstereyim. Büyütebildiğimiz kadar büyütelim, açabildiğimiz kadar açalım. Açtıktan sonra ceviz ilave edelim. Toplamda yirmi bezeye beş yüz gram ceviz kullandım. İsteğe bağlıdır. Fındık da ilave edebilirsiniz. Malzemeyi biraz daha azaltabilirsiniz de. Hemen bu yöntemle saralım. Videoda gördüğünüz gibi hazırlayın. Bu şekilde hem görüntüsü güzel oluyor hem de daha çok sıkışmış oluyor. Ben hepsini hazırladım. Kenarlarını çok ince bir şekilde kesiyorum. Burada toplamda yirmi beze var. Kestiğim kenarları da ayrı bir borcama alıyorum. Bunları da değerlendiriyoruz. üç parmak aralıklarla keselim. İlk olarak on bezeyi keselim. Videoda gördüğünüz gibi hazırlayalım. Toplamda bir büyük tepsi çıkıyor, bir de borcam çıkıyor. Eğer tepsiniz küçükse iki tepsi de olur. Bu tarifi bir kısmını yapıp bir kısmını da derin dondurucuya, dolaba kaldırabilirsiniz. Daha sonra da yapabilirsiniz. Bu tarif çok güzel olduğu için, benim de misafirlerim olduğu için ben hepsini hazırlayacağım. Bakın gerçekten muhteşem görünüyor. Videoyu başından sonuna kadar izlerseniz bütün püf noktaları kaçırmamış olursunuz. Hamuru yağlamak için iki yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bu malzemenin yarısını da diğer borcama kullanalım.
Yarısından fazlasını bu tepsiye kullanalım. Sıvı yağının yarım bardağını ayırdım. Birazdan onu da ekleyeceğim. Ölçü tamdır. Açıklama kısmına bütün malzemeleri ekleyeceğim. Oradan da yararlanabilirsiniz. Videomun başından sonuna kadar sizlere bütün aşamalarını gösteriyorum ki aynı şekilde yapın diye. Mutlaka başından sonuna kadar tarifimi izleyelim. yüz yetmiş derece fırına sürdüm. Hemen şerbeti hazırlayalım. Şerbeti önceden de hazırlayıp bir kenara da alabilirsiniz. beş su bardağı şeker, beş su bardağı su, bir dilim limon kullandım. Öncelikle şekeri eritiyorum. Daha sonra ocağa alıyorum. Orta ateşte on beş dakika kaynatıyorum. Şerbet iyi bir şekilde kaynadıktan sonra kenara ayırıyorum. Çok olanı büyük tepsiye kullanacağım. Az olanı da borcama kullanacağım. yüz yetmiş derece fırında kızarttım. Bu kısımlara çok dikkat edelim. Sıcakken soğuk şerbeti ilave edelim. yüz yetmiş derece fırında yavaş yavaş kızartalım. Ama üzeri nar gibi olana kadar kızartalım. Çünkü daha güzel oluyor, çıtır çıtır oluyor. Hemen sizlere de şöyle bir yakından da göstereyim. Ben bir gece dinlendirdim. Tabii diğer borcamı tüketildi. Diğer borcamı yaptıktan sonra bir iki saat sonra tükettik. O şekilde de çekmişti şerbeti, güzeldi. Ama bu tepsiyi ben bir gece bıraktım. Sizlere daha iyi göstermek için şerbetinin nasıl çektiğini, çıtır çıtır olduğunu tam yakından göstermek için sizler için beklettim bu tarifimi bir gece. Bakın sizlere de yakından gösteriyorum şerbetini nasıl çekmiş. Üzeri de çıtır çıtır. Tarifimi başından sonuna kadar dinleyin. Daha sonra açıklama kısmında malzemelere bakın. Ona göre hazırlayın. Gerçekten muhteşem bir tarif. İster şimdi yapın, ister bayrama yapın. Ben bu tarifi sık sık yapıyorum. Çok severek tüketiyoruz. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenize, tüm sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.